Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl TikTok'ta montaj yapılır, bugün sizlerle onu göstereceğim uygulamasını. İlk önce buraya CapCut yazıyorsunuz. TikTok'ta montaj yapmak istiyorsanız şöyle çıktı, bakın. Bunu da istediğiniz gibi TikTok, hatta sadece TikTok değil, bütün uygulamalarda ama TikTok'ta da yapılıyor. Önce göre her şeyi koyabiliyorsunuz. Güzel güzel resimler, güzel güzel şeyler. Bunu yükleyelim. Yükledikten sonra da nasıl yapıldığını göstereceğim. Yükleyene kadar videoyu durduruyorum. Şimdi nasıl yapılışını göstereceğim. TikTok montaj. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz CapCut'a. TikTok'ta montaj yapmak için. Şöyle bakın, şurada yukarıda artı var. O artıya basın. Şöyle basın. Basıyoruz. Buradan önünüze göre yukarıda albüm video diyor. Buradan stok videoya gelelim. Video seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben video bulamadım. Bir tane fotoğraf yapacağım. Şimdi anne çıktı. Bir dakika arkadaşlar, girmiyor. Aşağı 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 burada. Bunu bu aşağıdaki abi var. Ona basın arkadaşlar, öyle şey yapıyor. Bir dakika. Tamam, bu kadar bu şey de değilmiş. Mesela bir tane yazı yazalım buna. Bak şurada başta şey var. Oradan yazabilirsiniz. Ben şimdi güzel var ama ben onu yazacağım. Mesela abone ol. Abone Abone ol. Şöyle abone ol yazısı lazım. O yazıya efekt de koyabiliyorsunuz. Şurada bakın. Ben şimdi şunu koyacağım. Bunu isteyenler intro da yapabiliyor. Şöyle büyütelim. Abone oluyoruz bakın. Büyük oldu ama bunu videolarda da yapabiliyorsunuz. Bakın buradan çok güzel yazılar yazabiliyorsunuz. Bakın burası çok güzel. Bak yazı yazıyorsunuz ya, bak bak şimdi. Bak abone ol yazısı nasıl gelecek gördünüz mü? Bir de şunu yapalım, bu da çok güzel. Şunu yap. Bakın çok güzel şeyler var böyle. Hepsi aynı. Hepsi aynı mı? Ama boş ver bunu. Galiba hepsi aynı ama. Şöyle yana gidelim. Bir video da atabilirsiniz. Ben şimdi video atmadım arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız sevinirim. Instagram kanalım Umut 8567. Onda abone olursanız sevinirim. Bu kanalda abone olursanız sevinirim. O iki kanalda abone olursanız sevinirim. Bu videoda beğenirseniz çok çok sevinirim. Bay bay.